Ananı sikeyim. Selam. Ve yorumlara bakarak dediniz ki Mr. Crowling'e yaşat. Ben de yaşatacağım. O yüzden homicipher bitmedi. Büyük ihtimalle belki tüm route'ları yapacağız. Yani tüm oradaki erkeklerle. O yüzden devam edelim. Evet, buraları gördük zaten. O yüzden direktmen o benim onu öldürdüğüm kısma geçeceğim. Ne? Evet, bizim <laughs> delirdiğimiz ana geldik. Hadi bakalım. Oğlum bu biz miyiz gerçekten ya? Ha nasıl böyle bir şey olabilir onu anlamıyorum ben. Neyse. Sen iyisin. İyiyim canım. İyiyim. Yok. Tamam. <laughs> Yaşıyor. <laughs> Sen. Ah be. Kusura bakmasın. Geçen bölüm öldürmüştüm ama bana kızmıyorsun değil mi ya? Sorun var. Acıyor. Sorun mu var? Acıyor mu? Mr. Crowling. Sen iyisin. İyi misin? Siktir git. Bir dakika. Şunu bir kaydedeyim çünkü ben korkuyorum artık. Hani gidip kafasına vursam. Ki vuruyorum. Siktir gitmek. Siktir gitmek. Ben endişe sen. Siktir gitmek. Tamam. Neyse. Çocuğum iyi ki sen yaşıyorsun. İyi ki. Hadi kız sana kendine gel artık ya. Senin şu bikme hareketlerden bıktım ya. Hiç uzun zaman geçmiş gibi. Acaba Mr. Crowling hani geri dönebilmiş mi? Sanırım ondan sonra tek başıma devam etmeliyim. Aman bahçeyle karşılaşmayayım. Aman diyeyim. Şuralara geçiyorum. Tamam mı? Çünkü zaten bunu gördük. O yüzden direkt Mr. Crowling'e geleceği kısmı şey yapıyorum, geliyorum. İzlemediyseniz de yapacak bir şey yok. Bölüm izleyeceksiniz kardeşim. Ya senin de tipini Şimdi de normal olduğumu söyleyeceğim. Çünkü belki de yanlış yaptım geçen hani büyük diyerek. Ben normaldim diyeceğim.
Oh, bahtı gitti. Demek ki bunu yapmam lazımdı. Yani gerçekten normal olduğumu söylemem lazımdı ki bu orospu gitsin yani. Ha? Benim vücudum tamamen iyileşti. Ha. Evet, açılmıyor. Kullanalım ya. Ses çıkarmayalım. Ha, aç. <laughs> O zaman kıralım kardeşim yani. Aç kapıyı. Açıldı. Ya en sevmediğim şey bu. En sevmediğim kısım bu. Abi şimdi normal bir insan neden aşağı gider? Yani gerçekten yani illaki yani götümüze macera arıyoruz. Ah. Tüm kıyafetim kirlendi diyor. Düşünecek olursak bu kıyafeti başka birisinden ödünç aldım. Sanırım ben kıyafet deyince gözüm önüne gelecek. Giysi. Giysi. Giysi? Anası kurbanı. Biliyordum geleceğini. Senin giysi kusurlu. Kan ıslatmak giysi. Giysi kusurlu. Güzel aynı giysi. Vermek sen bunu. Yani aynı şekilde elbise yani. Bir farkı yok. Evet. Temiz kıyafet için teşekkür ederim. Ama beyaz çok çabuk kirleniyor. Hata? Hayır, tabii ki de buna minnettar olmalıyım. Sıkıntılı kan ıslatmak. Görüyorum. Bunu? Ah, yağmurluk. Örtmek güzel giysi. Kan ıslatmaz. Alabilirim. Ulan bu kız da tam bir pick me girl. Mükemmel yani, tam cuk diye oturmuştu. Bu kız tam pick me girl. Bir de yani kıyafet beğendiremiyoruz. Teşekkür ederim. Sen ilgi giysi, sen beğenmek giysi. Sen sanki sen. Sen beğenmek, aa, ben beğenmek sen. Bunu beğenmek koyalım. Çünkü hani like sanırım gibi bir şey de olur mesela işte. You know like beğenmek.
Çok birisi ilgi beğenmemek. Ben beğenmemek kusurlu giysi. Beğenmek güzel giysi. Ben vermek giysi başka birilerine. Görüşürüz. Bak bir Mr. Crawling bir de şu gacı çok iyi. Ya bu kim ya? Dur. Kaydetmem lazım. Bu kim ya? Otobüs durağının şeyi mi diyor? Sign işareti. Bu kim? Ben oturmak mı? Yok, oturmak değil. Ne bu? Ben yani duygu. <laughs> Bir duygu belirtisi. Uzun uzun zaman. Beklemek mi? Gelme. Ben beklemek. Beklemek. Ben beklemek. Uzun zaman. Otobüs mü bekliyorsun ya? Gelmeyecek belli ki. Allah Allah. Bunları da Allah. Yine kaşıdım bir şeyler. Aa. Aa. Birisi mi var burada? Sen düşmanca istek bırakmak. İstek hani aleti bırak diyor. Ben korkmak senden diyor. Ben dostça, ben durmamak sen. İstek bırakmak zemin. Acaba benim yanımda silah taşıdığım için mi korkuyor benden? Bırakayım. Teşekkür ederim. Bu kadar mı? Gitti mi? Allah. Ha. Bu kadar mıydı? <laughs> İyi, tamam. Aa, ulan. Hatırlıyorum bunu. Buna Niyazi koymuş. Tam bunu Niyazi koymayalım. Buna ne koyalım? Kemal koyalım. Benim vücut çok az. Ya iyileştirdik bunun sonunda. Hemşire dedik ya geçen bölümlerde. İşte orada bir tane şey var. Kemal Usta var. Ona bir el atsan. Onlar yardım ben. Onun yaraları birim sardı. Teşekkür ederim. Sen iyi. Selam. <laughs> Fark etmedim ki hemşire de buradaymış. Senin yüz acı. Benim yüzüm mü? Festering. Festering ne ya? Hatırlamıyorum. Neyse. Çünkü tam olarak iyileşmedim. Allah'ım ya Rabbi. İyileşmek. İyileşmek. Ay pardon arkadaşlar. Kumaş örtmek senin acı. Yani yüzüme bandaj sardı.
Belki iyileşmek. Umarım yakın zamanda iyileşirim. Ne yapayım buna? Hareket etmek koltuk. Ben yapabilmek kalkamıyorum. Ben kullanmak bunu. Teşekkür ederim. Bu kadar mı? Yanımıza alamıyor muyuz ya? Neyse. Telefon. Arayabiliyor musun birini? Selam. Sen seçmek, geri gelmek ya da geri gelmemek. Aa, asansör. Yok, asansöre gitmiyor mu? Çünkü geçen bölümlerde de böyle bir şey vardı. İşte seçim falan. İyi bir hissim yok. Bu dünyada sence iyi bir hissin olabilir mi? Bu hissiyat. O taraftan doğru geliyor. Saklanacağım bir yer var mı? Necati! Necati! Necati sakla beni! <sighs> Doğru zaman değil, çekil önümden. <laughs> Necati gördünüz mü? Gerçekten şey böyle. Kız ne yapıyor la abla diyor. <laughs> Bulma beni. Dilber? Ananı sikeyim. Bakma bana ya. <laughs> Yani beni bulamadı mı? Lan Necati. <laughs> Necati. Beni mi saklıyordun? Ben iyi. Thank you. Teşekkür ederim. Fiziksel bir attack. Attack yapamazsın attack. Fiziksel attack bu adam için hiçbir şey. O yüzden saklaman, yani tek yolu saklanmaktır. Yani kısacası yapamaz mısın onları durdurmak? Sen onları biliyor musun soralım. Sen bilmek onlar. Bilmiyorum. Görüyorum. Ben iyi, ben araştırmak. Ulan iyi diyorsun da geçen bölümde saçımı kopardın. Ayağımı kopardın. Kafamı kopardın. Kalbimi sökmek istedin yani Necati. Öyle olmaz ki. Böyle bir dostluk yok. Böyle bir dostluk yok. Ama bu sefer bir şey istemedi benden. Allah razı olsun. Necati valla tam... Bilmiyorum. Çok... Lan asansör. Asansör. Belki de şunu kaydedeyim. Tamam mı? Şunu kaydedeceğim ve gideceğim. Gidelim. Evet.
Aa, vallahi çıktık ama Mr. Crowley çıkmadı bizimle. Bu yerde nerede? Aa, sanırım hatırladım. Ha, sanırım biliyorum ama hatırlayamıyorum. Ha. Vücudum çok ağırlaştı ve hani aklımı yani şey işte akıl sağlığına değil de işte hani bayılacak gibi hissediyor. Aa, pardon. Bu yerin olduğunu söyler misin? Ne oldu lan? Hey. Lan ne oldu? Adam niye kaçtı benden? Evime yolumu bulamıyorum. Kafam çok şey hissediliyor. Fuzzy. Ne yapıyordum? Bunu olacağını biliyordum. Geri gitmek istediğimi söylememeliydim. Bu yerin olduğunu bilmiyorum. Sadece geri gitmek istiyorum. Lan Necati. <laughs> Selam. Necati? Sen iyisin. Geri gelmek istiyorum. Geliyorum. Ben yapıma geri gelmek. Getirmek sen başka dünya. Beni geri götürebilir misin? Ben iste... Abi siktir. Vermek başka... Peki başka birinin kalbini versek olur mu? Yani başka birinin kalbini versek olur mu? Başka? Bana bir dakika ver. Ulan! Manyak mısın kızım? Okey midir bu? Onlar söyleyemez, yapabilirsin. Ha? Yapamaz mıyım? Sorun gitti. Sorun yok. Şey yapıyor. Sen istiyorum geri gitmek giriş. Onun sikeyim. <laughs> Sen sonunda geri mi geldim? Ama neredeyim ki? Ulan Mr. Crawling nerede ya? Evet. Evet, ben de merak ediyorum onların nerede olduğunu. Necati burada mı? Ona ihtiyacım varken burada yok. Ha? Abi her çantaya da bakmayalım yani. Abi Necati burada. Necati!
Burada olduğumu zannettim ama belki sadece benim illusion. Yani delulum. Hiçbir şey yok. Lan Necati! Necati! Sen iyisin. Benim yanımdaki olan kişiyi tanıyor musun? Bilmek ben birlikte birisi. Zaman hata. Onlar etrafta zaman hata. Bir daha onları göremez miyim? Crawling, Selver abi. Aa. Life. Ulan bu kelimeleri ben bilmiyorum. Departures biliyorum da encounters bilmiyorum. Bunun hakkında bir şey yapamazsın. Ne? Aa, ulan Necati. Abi Necati. Abi beni sakinleştirmeye çalışıyor. İstemek GÖTÜMÜ DE VERECEM. Ha? İyiyim. Hayal kırıklığı. Ama acaba benim hakkında endişe duyduğu için mi beni takip etti? Sen endişe ben. Endişe? Ha, yani yanılmışım. Burada ne yapmalıyım? Yani burada bana iyi davranan birisi olsa iyi olurdu. Birazcık dinlenip etrafta dolaşalım. Ve silahımı da unut, yanında yok yani diyor artık. Sen iyisin. Herhangi bir silahım yok yanımda. Kesmek alet gitti. Kesmek alet. Tutma, tutma keskin aleti. La. Vurmalık alet var. Evet, teşekkür ederim. İstemek istemek. Ben istemek senin... Necati yeter. Yeter. Hı. Tamam o zaman ihtiyacım yok. İhtiyacın yok mu? Eğlenceli değil. Neden o kadar çok kalbimi istiyor ya? Neden istiyorsun kalbimi? Tuttu fırlattı kalbimi. Neden? Yani belli bir sebebim yok mu? Eğlenceli. <laughs> Yani bu tür insanlara ne diyorsunuz? Prankster. Yani prank mı diyor acaba? Ha, yani olursa olsun yine de bazen iyi birisi. Abi yine de reflekt Necati. Ama yine de rahatsız edici.
Evet, nefes alalım. Hı? Bu ne? Lan Necati ne yapıyorsun orada? Pis sapık seni ya. Abi nerede olduğunu gördünüz mü? Sapık. O respi. Kayboldu. Yani etraftaki insanları sürekli rahatsız etmeyi seviyor yani. Yani buradaysan da benim için ışık açmazsın. İstek değiştirmek, karanlık. İstek. Aydınlık. He? Burada da o da aydınlık. Yapamam o da. Aa, yanlış söylemişim. O zaman karanlığı değiştirelim. Yapabilirsin. Vermek senin el. Tamam, ben yaparım. Abi götümü de vereceğim. Vallahi ya. Gerçekten yani bir tek götümü istemediği kaldı. Yani elektrik yani nereden geliyor ki? Yani burada bu dünyada mantık işlemiyor bence. Necati? Gitti mi? Aa, tamam, iyi geceler. He? He? <laughs> Ne oldu amına, Necati beni yedi mi en sonunda, ne oldu yani? Şaka mı? Kaydedelim. Şaka herhalde. <laughs> Neyse arkadaşlar. Devam edeceğim bu arada. Yani bir sürü farklı farklı şıklardan gideceğim. Ve Mr. Crowling'le en sonunda asansörle gitmeyi tercih edeceğim. Bir dahaki bölümde onu yapacağım. O yüzden evet, Homicipher'ın tüm şeyleri demek istiyorum. Yani route'ları. O yüzden takipte kalmayı unutmayın o yüzden. Neyse, hepinize sarıldım. Öptüm kocaman. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm, sarıldım. Bye bye. Muah.